Fatih Hoca ile matematik ve mühendislik derslerine hoş geldiniz. Silindirik koordinat sistemlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde birim vektörlerin dönüşümünden bahsedeceğiz. Yani birim vektörlerimiz biliyorsunuz A, R, A, F, A, Z, A, X, A, Y, A, Z. Bunlar silindirik koordinatlarda, bunlar kartezyen koordinatlarda. Şimdi silindirik koordinatlardaki A, R, A, F, A, Z'in kartezyen koordinatlardaki A, X, A, Y, A, Z'e nasıl dönüştürüyoruz? Şekil üzerinde görelim. Bunlar birim vektörlerimiz. Bu birim vektörlerimiz birbirlerine dönüştürülebiliyor arkadaşlar. Şimdi bir hatırlatma yapalım. Burada bu hatırlatmayı yapmam gerekiyor. Biliyorsunuzdur, bir birim çemberimiz var. Yani yarıçapı bir birim. Şu mesafe bir birim. Şu mesafeden aldığınız dik izdüşüm, şu dik kenarlar, açı x ise şu komşu açının mesafesi kosinüs x'tir. Karşı açının mesafesi de sin x'tir. Yani örneğin x 37 derece ise kosinüs 53 kaç yapar? 0.8 gibi bir şey yapar. Ya sin x ne yapar? 0.6. Yani mesafeyi verir. Yani şu mesafe arkadaşlar kosinüs x'tir. Komşu açının mesafesi kosinüs x'tir. Karşı açının da mesafesi sin x'tir. Yani uzunluğu sin x'tir. Artık duruma göre bu hatırlatmayı da yaparak çözümlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar bu çemberi oluşturmuştuk. Yani önceki videolarımızda şöyle bir iki boyutlu bir çember oluşturmuştuk. Aslında bu bizim üç boyutlu dik koordinat sistemimizdir. Ancak biz bunu iki boyuta indirgedik. AZ birim vektörünü bakın nokta şeklinde bize doğru geliyor. Yani sayfadan bize doğru gelen bir vektör. Yani tepeden bakıyoruz. Bunları anlatmıştım. Yani şu kısmın AX, ARO, AY, AFI, buranın eksi AX. Niye? Çünkü bura artı AX ise karşısı eksi AX'tir. Benzer şekilde bura artı AFI ise karşısı eksi AFI'dir. Bura artı ARO ise şu çizmedim bu tarafa. Eksi ARO'dur. Yani bunları bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben ARO'yu mu bulmak istiyorum? Hangi birim vektörü bulmak istiyorsam onun olduğu noktadan, ucundan ARO birim vektörünün, bunlar hep bir birimdir. Çünkü AX, ARO, AFI bunlar hep bir birimdir. Dikkat edersen şu yeşille çizdiğim ok ARO uzunluğu bir birim vektörü verir. Şuna da şey yapmayın arkadaşlar. Yani ARO illa bu yönde olacak diye bir şey yok. Yani örneğin şu şekilde çizersek burası X, burası Y, ARO bu yönde olacak diye bir şey de yok. ARO bu yönde de olabilir. Yani bu yönde de olsa fark etmez. ARO bu yönde olursa ona 90 derece bir AFI olur. Yani dikkat etmeniz gereken ARO ile AFI arasında 90 derece olur. Yani çünkü bu ARO ise şunu şu şekilde döndüren bir AFI vardır. Bu AFI'yi de şöyle taşıdım bu tarafa. Yani bu şekilde de olabilir. Yani illa ARO bu yönde olacak diye bir şey yok. Ama X ve Y sabittir. Z sabittir. Ama Rho ve Phi değişir. Şurayı silelim. Şimdi arkadaşlar Biraz önce hatırlatma yapmıştık. Şöyle yeşil ok ARO üzerinden dikiz düşümler alıyorum. Yani şu tarafa dikiz düşüm aldığımı düşünün. Ve şu tarafa dikiz düşüm aldığımı düşünün. Bunu almışım. Yani şu maviyle çizdiğim dikiz düşümü götürüp şu kırmızının üzerine taşımışım. Yani sadece burada değil de burada yazıyorum. Yani değişen bir şey olmuyor. Sadece biraz işimi kolaylaştırıyor. Vektörleri ucuca toplayacağım için yani mesela kırmızı vektörlerin toplamı yeşil vektörü verir. Dolayısıyla o yüzden bunu buraya taşımışım. Normalde çözüm yaparken dikiz düşümlerini alırız. Yani yeşil vektörün ucundan en kısa AY ise AY'ye dikiz düşüm. Buradan en kısa AX'e AX'e dikiz düşüm alırız. Şimdi arkadaşlar bu yeşil vektörün uzunluğunun bir birim olduğunu biliyoruz. Şu kırmızı vektör yani fi açısının hemen komşusunun uzunluğu neydi? Kosinüs fi'ydi. Yani bu uzunluk kosinüs fi. Peki uzunluk kosinüs fi. Bunu vektör olarak gösterebilmem için hangi yöne gidiyor? Artı AX yönüne. Yani şu kırmızı vektörümüz kosinüs fi AX vektörü şu kırmızının uzunluğu kadardır. Normalde AX birim vektörü şu siyah noktanın ucuna kadar gelir. Ama cos fi AX şu kırmızı vektörün ucuna kadardır. Bu bizim x yönündeki iz düşümümüz. Şimdi arkadaşlar şu fi'nin karşısı nedir? Sinüstür. Yani şu çizdiğim kırmızı vektörün uzunluğu sin fi'dir. Bunu vektör, bu uzunluk, sin fi uzunluk vektör olarak göstermem için hangi yöne yönelmiş? Bakın AY yönüne. Yani bu taraf, sağ taraf AY yönü. Sin fi AY de benim şu kırmızıyla çizdiğim vektör. Şimdi bunları uca toplarsam ARO'm ne olur? Cos fi AX artı sin fi AY. Şimdi AZ yönünde bir yönelim var mı? Çünkü AZ'e yani bize doğru bir yönelim var mı vektörlerde? Yok. Ona da artı 0 AZ şeklinde yazabilirim. ARO bu. Şu şekilde buluruz arkadaşlar. ARO'muzun eşitliği cos fi AX artı sin fi AY artı 0 AZ. Bunu bu şekilde buluyoruz. Şimdi gelelim, ARO'yu bulduk. Onu buraya yerleştirdim. Şimdi A fi'yi bulmak istiyorum. Dolayısıyla A fi'yi bulmam için ne yapmam gerekiyordu? Bulunduğu vektörün ucundan dikiz düşümler alıyorum şu şekilde. Şu şekilde. Yani x ve y birim vektörlerinin üzerine dikiz düşümler alıyorum. Şu mavi ile çizdiğim iz düşümü de getirmişim. Şu kırmızının yanına taşımışım. Şimdi arkadaşlar şurası fi açısı biliyoruz. Çünkü AX ile ARO arasında fi açısı vardır. Bura fi ise şurası 90 eksi fi'dir. Şurası da fi'dir. Dolayısıyla bunu bulursunuz. Benzerlikten bulunur. Benzer şekilde yeşil vektörün uzunluğu bir birim. Ne dedik? Komşunun uzunluğu kosinüs fi. Yani şu kosinüs fi hemen komşusu olduğu için şu mesafenin uzunluğu kosinüs fi'dir. Vektör olarak göstermem için hangi yöne yönelmiş? Artı AY yönüne. Yani cos fi AY şu kırmızı vektörüm oluyor. Benzer şekilde şu karşıdaki kırmızı vektörün uzunluğu nedir? Sinüs fi'dir. Çünkü karşı vektörün uzunluğu Sinüs fi'dir. Peki hangi yönelde yönelmiş bu vektörüm? Eksi AX yönünde. Yani eksi AX çarpı sin fi eksi sinüs fi AX olur. Dolayısıyla bu vektörleri uç uca topladığımda yeşil vektörü veriyor. Yani A rho'yu veriyor. Dolayısıyla A rho ne olur? Pardon. A fi vektörünü veriyor. A fi ne olur? Eksi sinüs fi AX artı kosinüs fi AY. Z yönünde bize doğru bir yönelim var mı? Yok. Artı 0 AZ. Bunu da bulduk arkadaşlar. Bakın bizim bulduğumuz şey. A rho'yu buldum. A fi'yi buldum. Şimdi AZ'yi bulalım. Şimdi AZ birim vektörünü AX, AY, AZ cinsinden ifade edebilmem için ne yapmam lazım? Bulunduğum şu noktadan direkt AZ yönünde bir birim ilerlemem gerekir. Yani AZ eşittir. AX yönünde gidiyor muyum? Yok. 0. AY yönünde gidiyor muyum? AY yönünde gidiyor muyum? Yok. 0. AZ yönünde ne kadar gidiyorum? Bir birim. Bir birim AZ'ye gidiyorum. İşte AZ birim vektörümü de AZ cinsinden bu şekilde ifade edebilirim. Onu da bulduk. Şimdi gelelim bunu matris formatında yazmaya. Aslında okulda, derslerde öğretilen, kitaplarda olan matris formatı, ezberlememizi istenilen format aslında buradan geliyor arkadaşlar. Ezberlemenizde bir zarar yok ama bunun da nereden geldiğini bilmekte fayda var. Yani eğer bu dersi gerçekten öğrenmek istiyorum diyorsanız, ki bu dersi öğrenmeden elektromanyetik alanları öğrenmenizin çok düşük ihtimal olduğunu bilin. Ben bu dersi öğrenmek istiyorum, elektromanyetik alanları öğrenmek istiyorum diyorsanız nerelerden geldiğini bilmenizde fayda var. Şimdi bunu matris formatında yazarsak A rho, A fi, AZ. Bakın yerleştirmişim. A rho, A fi, AZ bunları yerleştirdim. Şimdi matrislerini yerleştiriyorum. O da nedir? Kosinüs fi, sinüs fi, bu da 0. Alta geçiyorum. Eksi sin fi, cos fi, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Sonra bileşenleri yazıyorum. AX, AY, AZ. AX, AY, AZ. Zaten şu matrisi açarsanız bakın A rho eşittir. Şu matris A rho eşittir. Şu matris çarpımını biliyorsunuzdur. Burayla burayı çarparsınız. Yani cos fi ile AX'i çarparsınız. Sin fi ile AY'yi, 0 ile AZ'yi çarparsınız. Yani bu gelir. A fi'yi bulmak isterseniz şu matrisle şu dik matrisi çarparsınız. Eksi sin fi çarpı AX, cos fi çarpı AY, 0 çarpı AZ. AZ'yi bulmak için de burayla burayı çarparsınız arkadaşlar. Yani biz ne yaptık? Matris formatına dönüştürdük. Matris formatından da isterseniz bu formata dönüştürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar silindirik koordinatlardaki birim vektörleri kartezyen koordinatlardaki birim vektörler cinsinden yazdık. Bu şekilde. Yani A rho'nun kartezyen koordinatlardaki eşiti. A fi'nin kartezyen koordinatlardaki eşiti. AZ'nin kartezyen koordinatlardaki eşiti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de kartezyen koordinatlardaki yani AX, AY, AZ'nin A rho, A fi, AZ cinsinden nasıl bulunduğunu anlatacağız. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.